Yazılı Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıflar 2. dönem 2. bilişim dersi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi zararlı yazılım türlerinden biridir deniliyor? Antivirüs, PowerPoint, güvenlik duvarı, Truva atı. Cevabımız D şıkkı Truva atı olacaktır. Truva atı bir tür virüstür. Antivirüs, virüslere karşı bilgisayarımızı koruyan sistemdir, yazılımdır. PowerPoint sunum yapma yazılımıdır. Güvenlik duvarı ise gene bizim bilgisayardaki güvenliğimizi sağlamaktayken Truva atı bir virüstür ve bilgisayarımıza ilk başta bir virüs değil şeklinde girmekte. Bilgisayarımıza girdikten sonra virüs şeklinde davranmaktadır. Cevabımız Denizli. İkinci sorumuz, tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Okuyalım. Bu yazılım bilgisayarımıza virüs, Truva atı, solucan gibi kötü amaçlı yazılımların girmesini engeller. Ayrıca bu yazılımları tespit edip temizleyebilir deniliyor. Bu neydi? Az önce de söyledik. Antivirüs bilgisayarımıza virüslerin girmesini engeller. Space War, AdWare, Truva atı bunlar Yazılı Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıflar 2. dönem 2. bilişim dersi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi zararlı yazılım türlerinden biridir deniliyor? Antivirüs, PowerPoint, güvenlik duvarı, Truva atı. Cevabımız D şıkkı Truva atı olacaktır. Truva atı bir tür virüstür. Antivirüs, virüslere karşı bilgisayarımızı koruyan sistemdir, yazılımdır. PowerPoint sunum yapma yazılımıdır. Güvenlik duvarı ise gene bizim bilgisayardaki güvenliğimizi sağlamaktayken Truva atı bir virüstür ve bilgisayarımıza ilk başta bir virüs değil şeklinde girmekte. Bilgisayarımıza girdikten sonra virüs şeklinde davranmaktadır. Cevabımız Denizli. İkinci sorumuz, tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Okuyalım. Bu yazılım bilgisayarımıza virüs, Truva atı, solucan gibi kötü amaçlı yazılımların girmesini engeller. Ayrıca bu yazılımları tespit edip temizleyebilir deniliyor. Bu neydi? Az önce de söyledik. Antivirüs bilgisayarımıza virüslerin girmesini engeller. Space War, AdWare, Truva atı bunlar zaten virüs ifade eden kavramlardır. Ama bu virüslerden korunmanın yolu da antivirüstür diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı.
Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi internet ve bilgi iletişim teknolojisi kullanılırken dikkat edilmesi gereken kurallardan biri değildir şeklinde sorulmakta. A şıkkı, kişisel bilgilerinizi paylaşmayın, uymamız gereken bir kural. İyi ve nazik bir kullanıcı olun, gene uymamız gereken bir kural. Tanımadığınız kişilerle görüşmeyin, gene uymamız gerekmekte. D'de ödül kazandığınızı söyleyen sitelere güvenin ifadesi yanlış olacaktır. Öyle her diyen siteye güvenmememiz gerekmekte. Araştırmalıyız, soruşturmalıyız arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi güçlü bir şifredir deniliyor. Bir şifrenin güçlü olabilmesi için öncelikle özel karakter içermeli, harf içermeli, büyük harf, küçük harf içermeli, sayı içermeli ve özel karakter içermeli demiştik. Bunlara bakacak olursak burada en kolay şifrelerden biri 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır.